Natasha Howard hava atışına çıkacak. Hava atışı gerçekleşti. İlk hücum Melikgazi Kayseri Basketbol'un olacak. İkili sıkıştırma vardı. Son 5-6 saniye Hemby. Son 4 saniye Cuiş. Orta mesafesi isabeti değil. Hücum ribandu. Hemby'de kaldı. Bir atış daha, bunda isabet var. Hücumdan boş dönmedi Melikgazi Kayseri Basketbol. Cuik atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi, top Kayla McBride'da kaldı. Bu hücumdan boş döndü Melikgazi Kayseri Basketbol. Kayla McBride. Tepeden Natasha Howard, içeri yüklendi Natasha Howard, orta mesafesi başarılı. Sayıyı buldu. Bir kez daha Fenerbahçe Alagöz Holding.
7. sayısı Natasha Howard'ın da.
Sevgi Uzun. Sevgi Uzun içeride boşluk var. Nefise Collier iyi bir kat. Ve sayıyı buldu. Nefise Collier, Melikgazi Kayseri Basketbol'dan da bir mola. Natasha Howard'ı indirdi. Son 5 saniye Natasha Howard geriye çekilerek atışı isabeti değil, hem bir de kaldı rebound. Ellenberg, Ayşegül. İçeride Hemby'yi buldu ve sayı Dearica Hamby. Kayla McBride'ı buldu. Kayla McBride son 3 saniye. 3 sayılık atış isabetli. Kayla McBride.
Ayak çizgide 2 sayılık çıktı. Çeyreğin sonunda penetre üstü Kayla McBride'ın şutuyla bitirdi Fenerbahçe. 15 sayıyla bitti.
Merve Arı çeldi topu ama top Kayla McBride'da kaldı. Hızlı çıkıyor Fenerbahçe. Natasha Howard turnikeyi isabete çevirdi.
Fark 20. Bir oyuncu evet tamam yani sezonu muhteşem geçirmiyor ama o boşluğu yakaladığı zaman itman rahatlığında atar.
Ellenberg. Orta mesafesi isabetli. Uzun bir süre sonra da Ellenberg sayıyla tanıştı.
Evet, 7. sayısı. Maça başlamıştı. 5 sayıyla başlamıştı. Sonrasında ilk sayıları geldi Ellen Ellenberg'in.
İkinci atışı, bunda da isabet var. Çizgide hata yapmadı. 32. sayısı bu Dearica Hamby'nin. Sevgi Uzun. Ayşegül var karşısında, Sevgi Uzun dışarıya Natasha Howard'a çıkardı. 3 sayılık atış isabetli. Natasha Howard.
O da 18. sayısı.
Ayşe Yılmaz. Nefise Collier. Orta mesafesi isabetli değil. Rebound Melikgazi Kayseri Basketbol'da. Damla Gezgin 3 sayılık atış isabetli, üst üste sayılar. Damla Gezgin'den ve mola geldi Fenerbahçe Alagöz Holding'den. Karşılaşmayı da artık tamamlıyoruz. Fenerbahçe Alagöz Holding kendi evinde Melikgazi Kayseri Basketbol'u 97-87 mağlup etti ve namağlup liderliğini sürdürüyor.